Merhaba, ben Şevket Topçu. Evimin Mutfağında YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere mükemmel bir tarif paylaşacağım. Evinizde çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Patlıcan yatağında Adana kebap yapacağız. Evet arkadaşlar, Adana kebabı sevmeyeniniz yoktur herhalde. Ben bayılıyorum. Dışarıya çıktığımda o muhteşem koku burnuma vurduğunda hemen arıyorum acaba bu koku nereden geliyor diye. Ama şimdi bu mükemmel lezzeti evimizde hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Şimdi çok güzel bir tarife başlıyoruz. Hemen kalem kağıtı hazırlayın ve not almayı unutmayın. Mükemmel tarif geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, öncelikle Adana kebabımızın hazırlanmasını tarif edeceğim size. 500 gram kadar kıyma kullanacağız. Bunun 300 gramı dana döş, 200 gramı da kuzu döş kullanıyoruz. İçerisine atacağımız malzemeler ise öncelikle bir kapya biber doğramıştım daha öncesinde. Küp küp ince ince doğrayacaksınız. Ve yanında bununla beraber bir adet kuru soğan. Bunu da küp küp küçük bir şekilde doğruyorsunuz. Ben büyükçe bir soğan kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da pul biber kullanacağız. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Bunların hepsini birlikte karıştırıp kıymamızı yoğuracağız. Evet, kıymamızın içerisine kapya biberlerimizi aktarıyoruz. Evet, kapya biberimizi attık. Sonrasında kuru soğanımızı atıyoruz. Karabiberimizi de üstüne şöylece gezdiriyoruz. Arkasından pul biberimizi atıyoruz. Bununla beraber tuzumuzu da içerisine attıktan sonra kebabımızı şöyle güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Evet, mümkün olduğunca güzel bir şekilde, yoğun bir şekilde yoğuracağız. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler içerisinde kıymayla özleşmesi gerekiyor. Şöyle güzelce yoğurduktan sonra ben bunu yarım saat kadar üstünü streçle kapatıp dolapta bekleteceğim. Dinlenecek kıymamız ve çok daha güzel olacak. Bunları daha sonrasında dolaptan çıkardıktan sonra şöyle şişlerimiz var. Bu şişlerimizi dizeceğiz ve pişime hazır olacak. Tüm aşamayı detayıyla göstereceğim size arkadaşlar. Hadi şimdi kıymamızı dolaba kaldıralım.
Evet arkadaşlar, öncelikle patlıcanımızın hazırlanışını size göstermek istedim. Patlıcanımı daha öncesinden 4 adet kadar patlıcan kullandım büyükçe. Onu ocakta da közleyebilirsiniz. Fırınıza da atıp közleyebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben önceden hazırladım ve kabuklarını soydum. Şimdi onların doğranmasını göstereceğim size. Patlıcanlarımızı şöyle güzelce kabuklarını temizledikten sonra şöyle gelişi güzel şekilde doğruyoruz. Görüyor musunuz? Çok basit bir şekilde şöyle sağdan sola, soldan sağa şekilde hepsini bu şekilde doğruyoruz. Daha sonra şunu böyle üst üste alıp yanlardan toplayıp tekrar alttan toplayıp şöyle inceltebilirsiniz. Ne kadar çok inceltirseniz patlıcanınızı o kadar daha güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı da içerisine attıktan sonra aynı şekilde inceltiyoruz patlıcanımızı. İyice şöyle bıçağımızla patlıcanı inceltiyoruz. Arkadaşlar evet, kıymamızı şöyle marketlerde satılıyor. Ucu sivri kalındır. Tahtamız vardır, şöyle marketlerde satılıyor. Bunu hemen kıymamızı saplayacağız. Aşağı yukarı şöyle bir avuca sığacak şekilde gramaj belirleyebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bunu şöyle tahtamızı saplıyoruz. Görüyor musunuz? Böyle yavaş yavaş aşağı doğru sıkıyorsunuz. Kaydırıyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, bunları güzelce şöyle tepsimize dizeceğiz. Evet arkadaşlar, kebaplarımızı Tahtalarımıza dizdik. Şimdi de tepsimizin üzerine yerleştirdik. Şöyle altında normal bir tepsi var. Üstünde de tel ızgarası var. Onun üstüne yerleştirdik. Şimdi bunları daha öncesinde 10 dakika öncesinde ısınmış fırına atacağız. Yaklaşık 15-20 dakika pişireceğiz. Bu arada tabii ki kontrol edeceğiz. Çünkü fırınlarımız derecesi markaya göre değişiyor. Kapasitesine göre değişiyor. Kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırınımıza verdik. Yaklaşık 180 dereceye ayarladık. Ve 8-10 dakika sonra tekrar kontrol edeceğim. Pişmediyse biraz daha bırakacağım. Size bırakıyorum pişim şeklini ama aşağı yukarı 15 dakika içerisinde, 20 dakika içerisinde mutlaka pişmiş olacak. Evet arkadaşlar, öncelikle 3 yemek kaşığı kadar tereyağımızı eritiyoruz. Evet, tereyağımız eridikten sonra 2 yemek kaşığı kadar unumuzu içerisine koyup güzelce hızlı bir şekilde çırpıyoruz. Unumuzu güzelce kavuracağız. Şöyle çok fazla da kavurmayın lütfen. Hemen içerisine bir normal su bardağı, 1,5 su bardağı kadar sütümüzü koyacağız ama benim bardağım biraz büyük. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Arkadaşlar kıvamı gelinceye kadar devamlı karıştırıyoruz. Şu anda da kıvamı olmuş durumda. Hemen içerisine şöyle çırpıcımızı kenara alıyoruz. Hemen içerisine patlıcanımızı ilave ediyoruz. Güzelce. Evet. Bununla beraber güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada ateşimizi altını en kısık seviyeye alalım. Evet, altını aldık. Üzerine şu anda birazcık karabiber çekebiliriz. Evet. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar karabiberimizi çektik. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. En son olarak da tuzumuzu da üstüne ilave ettik mi tamam olacak her şey.
Evet, güzelce karıştırdık. Her şey tamam, gayet yerinde. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Arkadaşlar, tarifimizin sonuna geldik. Patlıcan yatağında Adana kebabımız hazır. Şimdi tadım aşamasındayız. Hemen sizlerle lezzetini paylaşacağım. Şöyle güzelce kebabımı alıyorum izninizle. Hemen kenarından bir ısırık alıyorum. Mükemmel, kebabı mükemmel olmuş. Şimdi altındaki hemen patlıcanının tadına bakacağım. İnanılmaz, müthiş olmuş arkadaşlar. Tarifi birebir mutlaka uygulayın. Dışarıda yediğiniz muhteşem kebapların aynı lezzeti evinizde yakalayacağınıza emin olabilirsiniz. Hemen bir ısırık da almak istiyorum izninizle. Nefis, nefis olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve değerli yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki tariflerimde tekrar sizlerle birlikte olacağız. O güne kadar kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.